Fuarlar hayatımızın, hatta ticari hayatımızın en önemli taşlarındandır değerli seyircilerimiz ve işte bu amaçla mikrofonu işin uzmanına uzatıyoruz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere TÜYAP Fuarı'ndan sesleniyoruz ve Spark Ölçüm Teknolojileri firmasına konuk olduk. Firma Satış ve Pazarlama Müdürümüz Sayın Cem Hoşgör ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar.
Merhabalar efendim.
Burada bulunmak gerçekten bambaşka bir keyif.
Doğru.
Bizim burada dikkatimizi çeken bugün fuarın 3. günü ama ilk günden beri mutlu gülümsemeler dikkatimizi çekiyor ve fuarın böyle coşkulu geçtiğini bir göstergesi, mutlu geçtiğinin bir göstergesi. Diliyorum ki bugün bitene kadar ve yarın da aynı gülümsemeler bizlerle olur Türkiye adına.
İnşallah. İnşallah, çok teşekkürler.
Burada tabii ki Spark Ölçüm Teknoloji olarak Ankara firması olarak bizlerle buluştunuz.
Doğru.
İstanbul'umuza hoş geldiniz diyorum öncelikle.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Burada Spark deyince gerçekten o kadar keyifli bir kuruluş hikayesi var ki çok uzun yıllara dayanan keyifli bir geçmiş. Sonrasında Spark Ölçüm Teknolojileri olarak bizlerle buluşma. Anlatalım mı Spark nasıl doğdu?
Tabii ki. Spark Şirketler Grubu iki şirketten oluşuyor. Orijini HP'den geliyor ama 2001 yılı itibarıyla %100 Türk sermayesiyle faaliyet gösteren Spark Ölçüm AŞ ve aynı zamanda müşterilerimize bu tür çözümlerimizi verdikten sonra onlara destek verebilmek amacıyla kurduğumuz Spark Kalibrasyon Hizmetleri olarak ayrı bir şirketimiz daha var. Beraber şirketler grubu içerisinde çalışmaya devam ediyoruz 2001 yılından beri.
Süper. Peki burada yani Spark Ölçüm Teknolojileri deyince aklımıza hangi hizmetler gelmeli diyelim?
Tabii ki Spark Ölçüm Teknolojileri AŞ Türkiye'de birçok alanda savunma sanayi, dayanıklı tüketim malları üreten firmalar, üniversiteler, küçük ve büyük, orta çaplı ve büyük çaplı elektronikle alakalı çalışan firmalara toplam test çözümü aslında sunuyor. Ürün portföyümüz ve hizmetlerimiz son derece geniş. Bugün yeni nesil radar teknolojisiyle alakalı sağlayabileceğimiz toplam çözümlerimiz olduğu gibi uydu teknolojisiyle ilgili sağlayabileceğimiz çözümlerimiz de var. Aynı zamanda komünikasyon teknolojileriyle ilgili sağlayabileceğimiz çözümlerimiz de var ve üniversitelerde tüm okuyan elektronik bölümlerinde okuyan öğrenci arkadaşlarımızın kullandığı, laboratuvarlarında kullandığı ve daha sonra hocalarımızın farklı projelerde kullandığı toplam çözümlerimiz var aslında.
Her yerdeyiz demek galiba.
Her yer doğru, her yerdeyiz, öyle diyebiliriz.
En doğru cümle olacak.
Doğru.
Biz de o zaman Türkiye adına iyi ki varsınız diyoruz sizlere.
Teşekkür ederiz.
Burada tabii ki dünya devi markaların Türkiye'yle buluşması ve burada uzman kadronuzda sunulan hizmetler ikisi bir araya gelince de gerçekten tabii ki Spark Ölçüm Teknolojileri vazgeçemeyeceğimiz firmalar arasına girmeyi başardı ve çok hızlı bir büyüme Gözlemliyoruz geriye dönüp baktığımız zaman. Diliyorum ki bu büyüme ilerleyen yıllarda da daha da hızlanarak bizlerle olsun. Burada tabii ki bir hizmeti vermek çok çok önemli ama ben ya sonrası demek istiyorum.
Doğru. Sonrasında dediğiniz çok doğru. Toplu çözüm vermek, yani toplam çözüm önerebilmek çok önemli bir şey ama sonrasında müşterilerinizin bu çözümü aldıktan sonra alacağı destek ve idame şartları çok önemli. Biz Spark Ölçüm AŞ olarak müşterilerimize her projesinde, proje öncesinde mühendislik hizmeti anlamında teknik bilgi desteği verdiğimiz gibi ürünlerimizi ve çözümlerimizi satın aldıktan sonra Spark Kalibrasyon Hizmetleri şirketimiz vasıtasıyla ürünlerin ve çözümlerin Türkiye'de bakım, onarım, kalibrasyon ve ayar hizmetlerini veriyoruz. Aynı zamanda Spark Kalibrasyon Hizmetleri içerisindeki mühendis arkadaşlarımız kalibrasyon yazılımları geliştiriyorlar ve bunu Türkiye'nin haricinde yurt dışına da aynı zamanda ihraç ediyorlar. Bazı özel proje çalışmaları vasıtasıyla.
Süpersiniz. Yani adımız Smart sayesinde yurt dışına da taşınıyor değil mi?
Evet ve çalıştığımız tabii ki hani en büyük çözüm ortaklarımızdan bir tanesi Keysight Technologies. Dolayısıyla onların da kendi içlerinde kullanabilecekleri bazı çözümleri yine onlarla ortak çalışarak bizim tarafımızdan onlara da iletiliyor yine.
Vallahi süpersiniz. Ben burada o zaman hemen görünmeyen kahramanlara, çalışan tüm ekibimize sonsuz teşekkürler etmek istiyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Emeklerine, yüreklerine sağlık diyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür.
Çünkü gerçekten iyi bir kadro olmadan bir firmanın bir yerlere gelmesi imkansız.
Kesinlikle.
Ankara firması olduğumuzdan bahsettik. Peki o zaman bir soru geliyor tabii ki sizin bu engin hizmetinizden diyeceğim, bu kaliteli hizmetinizden sadece Ankara ilindeki firmalar mı yararlanabiliyor?
Doğru. Hayır. Biz bu hizmeti Türkiye'deki bütün firmalara sağlıyoruz. Bizim için Van'daki müşterimiz de aynı, Ankara'daki müşterimiz de aynı, Kars'taki müşterimiz de aynı, Trabzon'daki müşterimiz. Türkiye bizim için önemli. O yüzden Türkiye'deki bütün müşterilerimiz bizim bu hizmetlerimizden yararlanabiliyor.
O zaman ne diyoruz? Bir alo kadar, bir tık kadar yakınız tüm konuklara diyelim mi?
Yakınız. Doğru söylüyorsunuz, evet.
Süper. Peki efendim hedefler neler bu doğrultuda?
Hedefler tabii ki bizim bir vizyonumuz ve hedefimiz Türkiye'deki organizasyonumuzu yine mühendislik alanında da büyütmek. Çünkü birçok toplam çözüm önerebiliyoruz müşterilerimize. Aynı şekilde hizmetimizi kaliteli bir şekilde devam ettirmek. Bu ilk hedefimiz. Çünkü bu sektörde en önemli şeylerden bir tanesi teknik bilgi birikimi. Ve biz Spark Ölçüm AŞ olarak gerçekten güçlü bir kadroya sahibiz.
İddialıyız.
Evet, güçlü bir kadroya sahibiz ve bunu ülke içerisinde de birçok yere yaymak istiyoruz. Yani üniversitelerde görüştüğümüz hocalarımız var. Zaman zaman onların projeleriyle alakalı ve mümkün olduğu kadar herkese bu bilgileri yaymaya çalışıyoruz.
Peki artıları ne bize?
Artıları ne?
Bizim bilgi birikimimizi herkese paylaştığımız zaman teknolojik anlamda da aslında bu ülkeye ciddi bir katkıda bulunmuş oluyorsunuz. Biz Spark Ölçüm AŞ olarak bunu böyle görüyoruz. Çünkü bilginin bizde kalması Türkiye'de teknoloji gelişimine çok fazla fayda sağlamayacağı için bu ülkede teknoloji gelişiyorsa bizim gibi kurumların da katkısı olması önemli. O yüzden hedefimiz aslında bir tanesi bu. Onun haricinde kadromuzda daha fazla mühendis arkadaşımızın olması ve gerçekten belki çok daha büyük projelerde müşterilerimize bir araya gelmek. Yeni teknolojiler muhakkak Türkiye'ye geliyor ve hemen hemen hepsiyle biz yakından takip ediyoruz.
Değil mi? Şu an konuşurken bile bir şeyler keşfedilmiş ve yenilenmiş oluyor. O kadar hızlı ilerliyor. Gerçekten elektroniğin olduğu her yer ve tekniğin olduğu her yer.
Evet. Her yer.
Vallahi ben sadece teşekkür etmek istiyorum. Böyle bir keyfi bizlerle paylaştığınız için, uzman kadronuzla birlikte kalitenin, güvenin adresi olduğunuz için ve her şeyin ötesinde gülen yüzünüz için sonsuz teşekkürler olsun, saygılar olsun efendim.
Biz teşekkür. Evet. Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, TÜYAP'tan, fuardan, Spark Ölçüm AŞ'den sizlere aktaracaklarımız bu kadar diyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.